Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Gündelik hayatımızda dört bir yanımız sayılarla, hesaplarla çevrelenmiş durumda. Ancak matematiğin her zaman sevildiği de pek söylenemez. Çok yazık. Çünkü matematik okuldaki denklemlerin çözümünden ibaret değildir. Bakın şöyle göstereyim. Matematik için kağıt, yapıştırıcı ve makas yeterli. İşte gerçek bir matematik sorusu. Kağıttan yapılmış iki çemberi birbirine yapıştırdım. Soru şu, çemberlerin önce birini sonra ötekini tam ortadan kesersem ne olur? Var mı bir tahmininiz? Beyin cimnastiği başlıyor. Bir çember mi, iki çember mi? Beyin cimnastiği matematiğin bir parçasıdır. Hayal gücü arzulanan bir niteliktir. Tahmin gücü de öyle ve geometride yüzeylerle ilgilenen bu disipline topoloji deniyor. İlk çemberi ayırdım. Sıra geldi ikinci çembere. Tahmin ettiniz mi? Bunu da kesiyorum. Evet, daha vaktiniz var. Ama sorunun cevabını almak üzeresiniz. Bunu tahmin eder miydiniz? Bir kare bir de matematiğin hiç heyecan verici olmadığını söylerler. İşin güzel tarafı, bu soruyu cevapladıysanız hemen ikinci soru çıkar karşınıza. Yine kağıt, makas ve yapıştırıcı. Bu sefer bir yarım devir döndürülmüş bir şerit. Matematikte buna Mobius şeridi deniyor. Yine benzer bir soru. Bu şeridi tam ortadan kesersem ne olur? Bunu da siz cevaplayın. Hemen deneyin ve görün.